Muhterem başkanım, çok kıymetli davetliler, öncelikle şunu ifade edeyim ki, milletleri ve devletleri geliştiren ve yücelten müesseselerin başında eğitim kurumları gelir. Çünkü bu gelişimi sağlayacak erdemli, eğitimli, ehliyetli, liyakatli insan kaynağının yetişmesi, yetiştirilmesinin yolu eğitim kurumlarından geçer.
Dinini bilen, diyanetini bilen, Allah'ını peygamberini bilen ve bu coğrafyadaki varlığımızı idrak eden ve tarihin ve coğrafyanın bize yüklemiş olduğu misyonu, vazifeyi müdrik nesilleri yetiştirmek bizim boynumuzun borcu.
Sizler doğru bilgiyle milletimizin manevi hayatına rehberlik edeceksiniz. Rehberliğinizde nebevi yöntem temel ilkeniz olacak. Değerli kardeşlerim, nebevi yöntemin ana umdesi ise sahih bilgidir, doğru bilgi. Nezaket ve zerafet sahibi olmaktır. İnsanlara seviyelerine ve ihtiyaçlarına göre davranmak, ona göre söz söylemektir. Sizler peygamber mirasını omuzlamış, hakikatin sorumluluğunu yüklenmiş gönül insanlarısınız.